Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Mazot test videosu olmayacak bu. Onu baştan söyleyeyim. Ama mazot dolduracağım. Traktörümüzün şimdi deposunu tam fullleyeceğim. Ne yapıyorum bugün? 7'li çizel aldım Seyfettin abiden. 7'li çizel ile yaklaşık 1,5-2 ay önce sürmüş olduğumuz mısır tarlamızı 11,5 dönümlük mısır tarlamıza çizel çekeceğim. Bir kere sürmüştüm burayı. Geçen yıl iki defa sürüp tırmık yapıp mısırımızı ekmiştik. Gayet de güzel mısırımız çıkmıştı. Allah izin verirse inşallah yine bir aksilik olmazsa güzel bir mısırımız çıkar. Şimdi burada ne oldu? Bakın şöyle gördüğünüz gibi bahçemiz, tarlamız otlandı. Aynı zamanda kesekler böyle çok kuru, yağış olmadı bu son dönemde. Bir dün yağmur geçişi oldu. O yüzden hazır yağmur yağmışken, toprak hafif yumuşamışken şöyle ben iki sıra gittim. Şöyle bir göstereyim. Bakın burası hiç gidilmemiş yer. Gidilmemiş yerdeki otu görün şöyle. Bu da şöyle gittiğimiz yer. Bu şekilde enine boyuna bir güzel hem tarlayı tesviye edeceğim. Enine boyuna çizel çekeceğim. Ondan sonra tırmık çekip inşallah mısır ya yarın ya yarından sonra Allah izin verirse Dilaver abiyi çağırırım. Mısırımızı da ekeriz. Ekerken de bir video çekeriz. Bu arada 7'li çizel ile 3 takviye ya da 4 takviye ile gideceğim duruma göre. Bakalım 240 Ferguson ne kadar mazot yakmış onu da görmüş olurum. Onu da alta yorumlar kısmına yazarım inşallah. Şimdi burada kameramı durdurayım. Şakir abi geldiğinde bu işi yaparken devam ederiz diye. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli dostlarımız. Mazotumuzu doldurduk. Tarlanın da bir kısmını yaptım. Birazdan Şakir abi şimdi gösterir. Şakir abi geldi. Boyuna şu an yapıyorum. Boyuna bittikten sonra enine de yapacağım inşallah. Ben devam edeyim. Şakir abi de çeksin. Bundan sonra tırmık yapacağım inşallah. Yetiştirebilirsem tırmık da yapacağım enine boyuna. Artık yerimizi hazırlıyoruz. Zaten traktörler de gidiyor Şakir abi vızır vızır.
Evet.
Şunu söyleyebilirim. Gerçekten hani yorucu bir iş olmasına rağmen çocukluğumuzda, gençliğimizde yapamadığımız, o zaman çok heves ettiğimiz bir işi yapıyorum şu an. Gerçekten şu an çok mutluyum yani. Yani tarlayı sürmekten, toprakla uğraşmaktan gerçekten mutluyum. Yani toprak gerçekten insanın enerjisini alıyor. Bunu da anlatmak istiyorum. Çünkü biz YouTube'da video paylaşırken insanların böyle köy hayatını işte özlem duyanların, bunlara heves edenlerin böyle görmesini istiyoruz.
Şu an bak sıcak var. İşte ne bileyim hava sıcak. Traktör tepesindeyiz. Direksiyon böyle sürekli kolumuzu yoruyor ama verdiği huzur ve mutluluk anlatılamaz. Tarif edilemez. Gerçekten şu an çok mutluyum. Şaka ancak yaşanır.
Ancak yaşanır diyorsun. <laughs>
Yaşamak isteyen buyursun gelsin. Yardımcı oluruz. Şaka ben devam ediyorum.
Tamam.
Bak şimdi hiç yapılmamış yeri de şöyle gösterirsin benim arkamdan gelirken.
Hı hı.
Ben bir iki tur yapıp ondan sonra videoyu bitirebilirsin. Kapatabilirsin sen istediğin zaman.
Tamam.
Şunu da söyleyeyim Şakir abi 2 dakika. Şimdi Allah razı olsun gerçekten abone sayımız artıyor ama şunu da belirtmek istiyorum ya. Videoların izlenme oranlarına hani bu YouTube'un analitik kısmına baktığımda %90.1 falan civarında abone olmadan izleyenler var Şakir abi. Abone olanların izleme sayısı az.
Hı.
O yüzden abone olmayanlara da abone olmalarını rica ediyorum yani.
Ya abone olmak zor bir şey değil zaten.
Evet.
Bir zararı da yok, masrafı da yok. Tık diye tıklıyorsun o kadar.
Aynen öyle. Şöyle. Yani niye bunu söylüyorum? Tamam video izleniyor hiç problem değil ama yani video oradaki abone sayısı artınca insan da biraz mutluluk oluyor, mutluluk duyuyor yani, anladın mı?
Evet.
Yani orada abone sayım ha, bak ne güzel değer vermişler, abone olmuşlar diye mutlu oluyorsun yani.
Seviniyorsun yani. Evet.
Çünkü %90 oranında abone olmadan izleyenler var.
Ha bir de şu var şimdi abone olduğu zaman vatandaş senin videoların onun önüne daha kolay gelir yani.
Onu görüyorum yani. Düşüyor. Evet, abone olunca bir de o var. Hani bildirimleri de açtığı zaman zaten görür.
Hı.
Ha, beğenenler abone olsun diyorum. Devam ediyorum Şakir abi. Görüşürüz.
Eyvallah. Hadi
Bunu da her videomuzda zaten söylemiyoruz. Gerek de yok zaten.
kolay gelsin. Evet. Beğenen abone olur.
Ya dün işte bakınca bir baktım ki yani %90 oranında abone olmadan izlenmeler var. O yüzden
Şimdi bu arkadaki alet patlatma mı oluyor Selami?
bunu patlatma diyen var. Beşli çizel diyen var. Daha çok çizel bu abi.
Çizer.
Ha, bu yedili pardon beşli.
Yedili ha. Tamam.
Dört takmaya devam ediyorum abi.
İyi hadi bakalım.
Sen noktaya kadar gelirsin. İstediğin yerde durdurabilirsin. Kapanış yapabilirsin abi.
Tamam.
Şimdi Selami sabahtan başladı buraya. Mesela şurayı yapmış. Şöyle şurayı. Mesela şurayı yapmadı daha. Şurası yapılmadık yer. Şu kısım. Şöyle. Mesela şu tarafı da yaptı. Bu kenarı yaptı. İşte o patlatma çizer dediğimiz aletle yaptı. Şimdi burası 1-2 ay önce sürüldü. O vaziyette duruyordu. Epeyden beri de yağmur yağmıyordu. Şimdi işte yağmuru bekliyorduk bu işi yapmak için, biraz toprak yumuşasın, dağılsın diye. Ondan sonra dün de yağmur yağdı biraz. O da artık yeterli oldu yani. Biraz daha yağsaydı daha iyi olurdu ama bu da yeterli. Ondan sonra işte şimdi bu sabah da başladı. O patlatmayla şimdi öğleye kadar yapacak. Ondan sonra da öğleden sonra veya yarın da tırmıkla son düzleme işini yapıp mısır ekimini hazır hale getirecek. Ondan sonra da yarın büyük bir ihtimalle mısır ekimi yapılacak. Herkese iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.